Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün peynirli irmik helvası yapacağım. Kanalımda en çok izlenen ve denenen tariflerden biri klasik irmik helvası. Bu kez bunu peynirli olarak yapalım. Çok güzel oluyor. Böyle künefe peyniriyle veya tuzsuz uzayan bir e, peynir kullanarak yapabiliriz. E, burada iki yüz gram tereyağı var. Buna yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir paket de irmik ekliyorum. Yani beş yüz gram. Şimdi bir güzel kavuracağım. Ocağın altını da kısacağım. Orta kısık ateşte olacak. Bu arada helvayı yapmaya başlamışken şerbeti de ocağa koyuyoruz. Burada dört su bardağı toz şeker, beş buçuk su bardağı da su var. Şeker eridikten sonra, bir kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Ocağın altı şu anda kısıkta. Karıştırmayı hiç bırakmadan kavurmamız gerekiyor. Rengi biraz değişecek. Aslında e, klasik irmik helvası gibi olacak ama e, tek fark peynirli, böyle künefe gibi uzadıkça uzayan çok güzel, çok lezzetli bir helva oluyor. Şerbet kaynadı, fokurdadı, altını kapattım. Orada beklesin. Artık istediğimiz kıvama geldikten sonra şerbeti ekleyeceğiz. En sonunda peyniri ekleyeceğim. Böyle kavurmaya devam ediyorum. E, ben çok açık renkli sevmiyorum irmik helvasını. Gerçekten bence rengi değişmesi gerekiyor. Ve şerbette de süt kullanmıyorum. E, suyla yapıyorum. Bence suyla irmik helvası daha güzel oluyor. Ama istiyorsanız tabii ki e, sütle karıştırabilirsiniz şerbetine. İrmik helvası iyice kavruldu ve e, güzel bir renk aldı. Şimdi şerbetini dökeceğim. Gördüğünüz gibi oldukça şerbetli. Hani bunu nasıl çekecek belki diyebilirsiniz ama hemen çekecek. Şimdi kapağını çekip bir iki dakika dinlendireceğim. Sonrasında hemen peynirleri atacağım. Bu sırada ocağın altını kapatıyorum çünkü bu sıcaklık onun için yeterli. Bir dakika şöyle bekledim. Bir karıştıralım. Bakın hemen yoğunlaşıyor. Ve peynirini ekleyelim. Şu an ocağın altı kapalı. Hemen sıcaklığıyla birlikte bu peyniri böyle çok katılaşmadan yedirelim. Bakın hemen e, uzamaya başladı bile sıcağı görünce. E, peynir künefe peyniri. Tuzsuz e, kaşar peynirleri oluyor veya dil peynirleri oluyor. Onlarla da yapabilirsiniz.
Burada üç yüz elli gram kadar peynir var. Bu helvayı böyle, e, iftara, yani tabii ki Ramazan'da yapıyorum ben şu an, o yüzden iftar diyorum. Eğer Ramazan'da yapıyorsanız iftara yarım saat kala hazırlayıp kapağını kapatıp dinlendirebilirsiniz veya sarabilirsiniz, hani soğumaması için. Böyle hemen taze taze yemek iyi olacaktır. Yoksa da, e, ısıtabilirsiniz servis öncesinde. Helvanın üzerini düzelttim. Şöyle biraz da dinlendirdim. İrmik helvası seviyorsanız bu kez, e, peynirli olarak deneyebilirsiniz bence. E, cidden çok güzel, çok lezzetli oluyor. Sıcak sıcak böyle tadına doyulmaz bir kıvamda. E, Ramazan'da iftar sonrası veya kandillerde, bayramlarda yapabileceğiniz, e, çok güzel bir tatlı. Aynı zamanda, e, yarım saatte de hazır oluyor. Hani hiç sizi yormayacak, kısa sürede, e, hazırlanacak bir tarif. E, deneyecekleri şimdiden afiyet şifa olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.